Arkadaşlar hoş geldiniz. on sekizinci bölümle karşınızdayız. Bölümlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. on yedinci hafta maçları oynandı. Bugün de rakibim Salernitana. Kendisi zor bir rakip. Her şeyden önce kadro değeri açısından ligin ikinci sırasında bulunuyor. Pozisyon anlamında ise ligin zannederim dördüncü veya beşinci sırasındaydı. Bununla beraber kadrosu çok güçlü, oyuncuları kuvvetli, analizlerimi yaptım. Gidişatı şu anda gayet iyi. E, oyuncularının form ve moral durumu da gayet yerinde. Her şey Salernitana'nın da yolunda gidiyor. Bakalım e, bugün ona karşı e, iyi bir sonuç alabilecek miyiz? Açıkçası heyecanlıyım. Rakibim e, dört üç üç A kanat oyunu kullanıyor arkadaşlar. Ben de beş iki üç A ile çıkma kararı aldım. Aslında dünden beri bir oyun kurguluyordum kafamda. E, yine aynı şekilde e, baskı, stil, tempo değerlerim hemen hemen aynı düne göre. Ancak bugün beş iki üç A ile çıkacağım. Çok fazla geriye yaslanmadım arkadaşlar. Ee, bugün biraz skor bulmaya yönelik oynadım. Ee, tempom düşük ancak tam bir deplasman e, takımı gibi sahaya çıkacağım. Açıkçası gollü bir mücadele bekliyorum. beş iki üç oynamama karşın uzun top oynadığım için e, gollü bir mücadele bekliyorum arkadaşlar. E, rakibim e, uzun top oynadığımı görünce offside taktiğini açtı. Offside tuzağını açtı. Gayet güzel, yerinde bir karar. E, bunun dışında söyleyebileceğim e, şu anlık bir şey yok arkadaşlar. Heyecanla karşılaşmayı seyretmek istiyorum açıkçası. E, dediğim gibi gollü bir maç bekliyorum. E, tabii şut sayımız eşit olabilir veya Salernitana maçı da birden alıp da götürebilir. Ancak e, şut sayım az olmasına karşın e, goller bulabileceğimi düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar, maçı böyle yazdım. Bakalım doğru okuyabilmiş miyiz? Evet, Salernitana'ya başarılar diliyorum. Eee... Bu arada hakem seviyesiyle ilgili bilgi, bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Ee, rakibim agresif çıktı. Ben de çok agresif çıktım. Bakalım e, sarı hakem kart görecek miyiz, görmeyecek miyiz? Yine e, maçı tutmaya çalıştım arkadaşlar. Evet. Salernitana golü buldu. Evet, golü buldu. Hızlı bir gol. E, umarım eşitliği yakalarız arkadaşlar. Erken bir gol. Evet, iki sıfır penaltı oluyor. Evet, maçı kopardı rakibim. Evet, dönebileceğine inancın var mı hocam? Bir belli olmaz. Belli olmaz arkadaşlar. Belli olmaz. Belki dönebiliriz. Dönüşleri severiz. Ancak yeter ki ikiden fazla gol yemeyelim. Çünkü averaj da önemli. Ee, bakalım. Bakalım arkadaşlar. Evet, üç sıfır oldu. Gayet e, rahat bir galibiyet alacak. Tek temennimiz şimdi dördü yemeyelim. Evet, tek temennimiz dördü yemeyelim.
Evet, gollü bir maç oldu ama biz gol atamadık. <laughs> Arkadaşlar e, aslında iyi de bir taktik kurguladığımı düşünüyorum. Ancak e, belki biraz daha bu kadar güçlü bir rakibe karşı defansif oynayabilirdim. Çünkü baskı, stil, tempo değerlerim hemen hemen aynı, yani ellilerde. E, belki biraz daha haddimizi bilseydik, yani e, tıpkı Atalanta'ya veya işte onun gibi güçlü rakiplere karşı oynadığımız gibi e, kontra atak veya e, daha çok defansif oynasaydık e, daha güzel bir sonuç alabilirdik. E, Salernitana'yı tebrik ediyorum. E, aslında bakın arkadaşlar, şut sayımız da on bire dokuz. E, dediğim gibi biraz açıkçası bu rakibe karşı ofansif oynamışız. E, forvetlerimiz e, gelişime ihtiyacı var diyor. Evet, bu aslında demek oluyor ki sen ne yapıyorsun diyor arkadaşlar yorumcu bize. E, biraz daha kontratak oyna, biraz daha bekleyerek oyna diyor. E, evet, yanlış tercihler yapmış oldum. E tabi rakibimin de hakkını vermek gerekir arkadaşlar. Bakın kalecisi çok iyi bir performans göstermiş. E, bununla beraber e, ön tarafı maşallah her biri gol atmış. E, dokuz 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 oynamışlar. E, açıkçası e, böyle bir mağlubiyet beklemiyordum. Belki e, bir sıfır iki sıfır olabilirdi ancak e, üç sıfır ağır oldu. E, biraz haddimi bilmeden oynamışım. E, bir öz eleştiri yapmak gerekirse arkadaşlar, bakın oyuncularım da e, iyi bir maç çıkarmadı. Yani stoper Fofana altı ile oynamış, Matvienko, bunlar hep sarı kart e, görmüşler. Tabii bunun da etkisi var. Evet, çok mu üzücü bir durum? Hayır, tabii ki arkadaşlar, rakibim çok güçlü. E, yani bu kadar güçlü bir rakibe karşı e, mağlup olabilirsiniz. Ancak dediğim gibi hatalarım var. Rakibimin iyi hamleleri olmasına karşın benim de hatalarım var. E, bununla beraber e, Tierney yedekti. yüz beş en güçlü oyuncularından birisi. E, yedekte bırakmak zorundayım. Çünkü bundan sonraki maçları da düşünmeliyim arkadaşlar. O S M oynayan birçok amatör arkadaşımızın e, en çok gördüğüm hatası şu. Bir maça çok takılı kalıyorlar. Yani bu maç bitti arkadaşlar. Salernitana'dan örnek veriyorum üç puan kaybettik. Ancak yarın da bir maç var. Bakın yarın kime karşı oynayacağız? E, Cagliari'ye karşı oynayacağız. Ondan üç puan alsak e, bir eşitleme olacak. Dolayısıyla bir maça fazla takılı kalmayın. O maçın hikayesi yazılmıştır ve bitmiştir arkadaşlar. E, rakibimi tekrardan tebrik ediyorum. E, Salernitana da bu ligin en büyük şampiyonluk adaylarından birisidir. E, çünkü ligimiz hala devam ediyor arkadaşlar. Empoli kırk puanda olabilir. E, geçen yaz açtığımız ligi bir incelerseniz arkadaşlar, yine orada da çok iyi giden, e, uzun zamandır, uzun süredir lider olan Arsenal son haftalara doğru paramparça oldu ve ligin ikinciliğine, üçüncülüğüne, hatta dördüncülüğüne kadar düştü. Dolayısıyla her şey olabilir. Burada e, önemli olan sizin o mücadelenizi devam ettirmenizdir. Örnek veriyorum, şu anda buradan gördüğüm kadarıyla Salernitana yirmi dokuz puanda, Empoli örnek veriyorum ben de oynayacak. Belki bir üç puan kaybedecek. Ee, çok güçlü takımlarımız var. Udinese görüyorsun, Salernitana. Yani burada herkes e, şampiyon olmayı düşünen takımlar Empoli'den üç puan almayı hesaplayarak puan tablosunu hesaplasınlar. Mesela örnek veriyorum Udinese bir puan tablosu e, hesaplıyor mesela arkadaşlar. Empoli kırk puanda, Udinese otuz üç. E şimdi Udinese Empoli ile oynayacağı maçı kazandığını düşünün arkadaşlar. Empoli kırk, Udinese otuz altı. Arada dört puan fark var. E şimdi O S M Türkiye gibi, e, Salernitana gibi, Inter gibi, Atalanta gibi, ligimizin bütün menajerleri gibi arkadaşlar. Yani burada e, Frosinone dahil e, beni yendi arkadaşlar. Frosinone beni yendi. Yani Empoli'yi yenebilir. Dolayısıyla tüm heyecan devam ediyor. Burası O S M Türkiye. E, tekrar ifade ediyorum arkadaşlar. Herkes e, buradan da bir uyarı olsun. Bundan sonraki maçlarına daha da dikkat etsin. Daha da e, takımını kontrol etsin. Daha da taktiklerini denesin, araştırsın. E, her şeyi, bütün gücünüzü, e, mücadelenizi, varlığınızı ortaya koyun arkadaşlar. Sizlerden ricam bu. E, bununla beraber tekrar ifade ediyorum. Salernitana'yı tebrik ediyorum arkadaşlar. Evet, uzun top oynamıştım bugün bu arada. Bunu da eklemek istiyorum. Evet, şöyle bir sonuçlara bakmak istiyorum. Evet, e, yedi sıfır hemen gözüme çarptı. Konuşuruz. Genoa Inter kapışması bir sıfır bitmiş. Inter mağlup olmuş. Evet, mesela Inter e, hemen hemen yakın puanımız vardı. Inter puan kaybetmiş mesela. Genoa'yı e, dün mağlup etmiştim. E, o bugün Inter'i yenmiş. Arkadaşlar bakın ne kadar değişken maçlar oynanıyor. Evet, Genoa'yı tebrik ediyoruz. dört üç üç A dört beş bir kapışması gerçekleşmiş. E, deplasmanda dört beş bir kurgulayan bir Inter var. E, tebrik ediyoruz e, Genoa'yı. E, burada çok agresif oynayan bir Genoa var zannederim. E, burada dört beş bir kurgulamakta belki bir hata olabilir. E, dört üç üç A iyi kurgulanmış olabilir. Her şeyi konuşabiliriz. E, arkadaşlar birçok şey etkiliyor. Yani sizin stadyum seviyeniz falan, işte maçın evde oynanması, deplasmanda oynaması, hakem seviyesi, bunlar bir yana bırakıyorum. E, tempo değeri bile düşük veya yüksek, bunlar çok etkiliyor maçı. Dolayısıyla her şeyi kontrol etmeniz gerekiyor. Ben iki arkadaşımızı tebrik ediyorum. Genoa e, bir sıfırlık Inter'e karşı güzel bir galibiyet olmuş. Onu da ayrıca tebrik ediyorum. Evet, diğer maçımıza geçmek istiyorum hızlıca, seri bir şekilde. Atalanta Lazio maçı yedi sıfır bitmiş. Evet, Lazio işler yolunda gitmiyor. Evet, Atalanta dört üç üç A kurgulamış. Hemen hemen her oyuncu dokuzda oynamış. Ee, aslında bu, burada da bir haddini bilmeden oynama var. Çünkü yani siz Atalanta'ya karşı dört dört iki B oynarsanız, bakın oyuncularınız iyi.
Yani bu çocuklar ellerinden geleni yapmış. Ancak yetmemiş arkadaşlar, gücü yetmemiş. E bir de kaleci de kötü performans gösterince e, on altı şutun yedisi gol olmuş. E, çok fazla söyleyecek bir şey yok. Atalanta'yı tebrik ediyorum. E, Lazio'da geçmiş olsun diyorum arkadaşlar. Evet, seri bir şekilde devam ediyoruz. Frosinone Bologna. Evet, Bologna iki sıfır e, deplasmanda e, galibiyet almış. Şöyle bir istatistiklere bakalım. dört beş bire karşı bir dört beş bir görüyoruz. Arkadaşlar bu arada dört beş bire karşı e, kalite üstünlüğünüz varsa dört beş birde kurgulayabilirsiniz. Yani o kaleyi görünce vur oynuyorsa sen de kaleyi görünce vur oyna. E, senin şutların daha çok girer. Mesela düz düz basit düşünüyorum arkadaşlar. Böyle mantıklar da düşünebilirsiniz. Kaldı ki bakın Bologna bu maçı almış. Tebrik ediyorum. E, diğer maça geçmek istiyorum seri bir şekilde. E, Monza Sassuolo. Evet, bu maçı merak ediyordum. Monza kendi evinde iki sıfır. Evet, kendi evinde iki sıfır maçı kazanmış. dört üç üç A dört dört iki B kapışması. Aslında iyi de bir oynayan, hemen hemen her oyuncu en kötü ihtimalle yedi oynamış. Ancak kalecisi kötü bir performans sergilemiş Sassuolo'nun ve maç iki sıfır bitmiş. E, tabii zorlayan, sonuna kadar zorlayan da bir e, Monza var. Ben Monza'yı da tebrik ediyorum. Sassuolo'ya da geçmiş olsun diyorum arkadaşlar. Evet. E, Sassuolo böyle bir sonuç bekliyor muydu? Bunu yazarsa seviniriz. Evet, diğer maça geçmek istiyorum arkadaşlar. A C Milan Udinese. Evet, Milan için işler gerçekten yolunda gitmiyor. Udinese'yi tebrik ediyoruz. Şampiyonluğu kovalamaya devam ediyor. beş iki üç B oynayan bir Milan var. Ona karşı da dört dört iki B oynayan bir Udinese var. Ee, evet, tebrik ediyoruz. Bakın arkadaşlar, burada her şeyi görebiliyorsunuz. beş savunmaya karşı yine bir dört dört iki B kurgulanmış ve başarılı bir sonuç e, gerçekleşmiş. E, tebrik ediyorum arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Burada hakem seviyenizi yazarsanız Udinese ve Milan e, beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Milan böyle bir sonuç bekliyor muydu? Gidişatı hakkında ne düşünüyor? Yorumlarda bunu yazarsa sevinirim. Evet, devam edeceğim seri bir şekilde. Juventus Lecce'yi beş sıfır mağlup etmiş. Evet, bakalım hangi dizilişler kullanılmış. dört üç üç A'ya karşı üç dört üç A bayağı etkisiz kalmış. E, Juventus'un da çok tehlikeli olduğunu düşünürsek ve Lecce'nin de e, kırmızı kart gördüğünü hesaba katarsak gayet doğal bir sonuç olmuş. Ben iki takımı da yine tebrik ediyorum. Gayet güzel bir kurgulama olmuş Juventus açısından. Evet, hızlı bir şekilde devam edeceğim. Cagliari Hellas Verona maçında yine aynı şekilde merak ediyordum. Cagliari kendi evinde bir sıfır rakibini mağlup etmiş. dört üç üç B'ye karşı dört beş bir kurgulanmış. Ee, Evet, burada tabii dört beş bir kurgulayan Hellas Verona ne düşünüyor? Bu maçın sonucunu böyle bekliyor muydu? Ve ayrıca tempo değeri hakkında bize bilgi verirse sevinirim arkadaşlar. Evet, tebrik ediyorum Cagliari'yi. Gayet e, güzel kurgulanmış bir dört üç B var. Zira oyuncuları e, bu varyasyonu kullanmaktan keyif alıyor gibi görünüyor. Bakın her oyuncu en az yedi ile oynamış. Tebrik ediyoruz. Seri bir şekilde devam edeceğim yine aynı şekilde. E, Empoli Roma karşılaşması üç bir bitmiş. Empoli yine kazanmış Roma'ya karşı. Evet, on beş şut çeken bir Empoli görüyoruz. dört üç üç A kurgulanmış. Yine karşısında da bir dört üç üç var, A var. E, dört üç A kapışması görmüşüz. Yani bu maçın sonucunu tahmin etmek zor. Mesela iki takım da dört üç A oynuyorsa ve hemen hemen denkseler muhtemelen gollü bir e, senaryo gerçekleşecek. Ki üç bir bitmiş maç. Ben iki takımı da tebrik ediyorum. Gayet güzel bir maç olmuş. Hiç dinlenmeden devam ediyorum. Torino Napoli. Evet, Torino e, kötü gidişata son vermiş ve iki sıfırlık galibiyet almış. Burada beş dört bir B kurgulayan bir Torino görüyoruz. Napoli e, dizilişini değiştirmiş. E, beş iki üç B ile oynuyordu. dört dört iki B'ye dönmüş. Ancak yine bir mağlubiyet yaşamış. Ben e, Yunus kardeşimi de tebrik ediyorum. Evet, bu haftanın maçları böyleydi arkadaşlar. E, gerçekten de çekişme tüm hızıyla devam ediyor. Şöyle bir puan tablosuna da bakmak gerekirse üst taraflar zaten alev e, ve orta sıralar, e, hatta yani orta alt bakın on sekize kadar e, Frosinone de bu işe dahil olacak gibi görünüyor. Bir galibiyet daha alırsa on iki puan olacak. E, yani hatta Lazio da bu işe girecek artık. Görüyorsunuz arkadaşlar on beş maç oynandı. E, yirmi bir puandayım. Aslında almam gereken puan her maçı galibiyetle tamamladığımı düşünürsek e, kırk beş puan almam gerekirken yirmi bir puanla orta sıralardayım. Bu da ligimizin kalitesini gösteriyor ve hemen hemen herkes çok yakın. Bakın bir galibiyet daha alsam yirmi dört olacağım. yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz altı, otuz dokuz, kırk iki diye gideceğim. E, ve bütün arkadaşlarım elinden geleni yapıyor. Bakın arkadaşlar on ikinci sırada Genoa yirmi puanla duruyor. E, ben de sekizinci sırada yirmi bir puanla duruyorum. Yani e, Torino da yine bu işe dahil. Bütün takımlar arkadaşlar, yani bunu anlatmakta dahi e, zorlanıyorum. Kadro değerleri konusunda yine menajerlerimiz olabildiğince hızlı gelişiyorlar. E, dikkatimi çeken bir Juventus var. Çok hızlı bir gelişim gösterdi. E, kadrosunda on beş oyuncu bulunuyor. E, evet.
Evet. Bütün arkadaşlarım. Evet, Frosinone'de bir gelişim var. Yine aynı şekilde. Ee, bunu da fark ettim. Evet. Çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Ee, bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Gerçekten de hoş, e, keyifli bir lig geçiyor arkadaşlar. Ee, bakalım Cagliari'ye karşı yarın nasıl bir maç oynayacağım. Açıkçası kafam karışık. Yani Cagliari'ye karşı nasıl oynayacağım konusunda kafam karışık arkadaşlar. Ee, belki bana dört beş bir ile gelecek. Belki çok defansif gelecek. Belki dört üç A ile çıkacak. Bilemeyiz. Belki defansif bir kurgu ayarlayacak. Şöyle bir kadro değerini incelediğim zaman on altı buçuğa yirmi yedi nokta üç, hemen hemen on milyon fark var. Bakalım arkadaşlar, yarın çok keyifli bir, e, gün bizi bekliyor diye düşünüyorum. Şöyle bir sonuçlar kısmına da gitmek istiyorum. on sekizinci haftaya bakarsak, evet, hemen Udinese Monza kapışması beni heyecanlandırıyor. Yine, e, Hellas Verona Juventus maçı, Sassuolo Roma, evet, Inter Salernitana, evet, bütün arkadaşlarımız beni çok heyecanlandırıyor. Hepinizi, e, tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum arkadaşlar hepinize. Evet, bakın yorumcu, e, bizi yazmış. Evet, bak benim söylediğimi söylüyor. Ben böyle mi demişim? Ben mi demişim bunu diyorum ama evet, ben de bunu dedim arkadaşlar. Arkaya bakmayı sevmiyorum. Çünkü sonucu değiştiremeyiz. Ancak bir sonraki maçta bugün öğrendiğimiz dersleri hatırlayacağız. Bugün ne yaptım arkadaşlar? Haddimi bilmeden oynadım. Ee, Salernitana gibi bir takıma karşı biraz daha defansif oynamam gerekirdi. Ee, biraz daha defansif oynam-, defansif oynamam gerekirdi. Ama, e, bu saatten sonra bunu unutuyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, çünkü bu maçın, e, intikamı da olacak. Kendi evimizde mücadele edeceğiz. Bakalım arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle ve hoşgörüyle kalın.